Büyük yani bir kilosu ya.
Ya bir kilo yarım kilo.
Evet arkadaşlar, on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Kuşadası Kofana Avı. Açtım açtım Mesut.
Alamayız.
Kameradasın, action.
Kepçe yok mu?
Çekiyorum. Nerede? Nerede lüfer bu ya? Bu bir, bir buçuk kilosu var bunun. Güzel kofanamız.
O araya girdi.
Hah, güzel. Kuzu gibi yattı.
Hah.
Öyle tutma. Hah.
Tamam.
Aldık aldık.
Güzelmiş ya. Bir buçuk kilosu var ya.
Var ya bir buçuk iki kilo.
Oy.
Yutmuş.
Oha. Ağzında kanca var lan bunun.
Tamam kanca.
Bak.
Bir tane daha mı var?
Aa, şey tek iğne var, böyle kanca var.
He. Daha önce bir can yakmış.
Baksana.
Zarganlara baksana. Arkana bak. Şey, Veysi arkana bak. Bak bak bak. Veysi, Veysi arkana bak. Zargana ya. Ne merak atlıyorlar.
Za- Zargana da var, melan var, hepsi var abi. Karışık arası var.
Herkese iyi seyirler.
Cümbür cemaat var.
Atlıyorlar ya.